Maraz Ali artık çok güçlenmişti. Artık karşısında hiçbir rakibi duramıyordu. Rakiplerini resmen yerden yere fırlatıyor ve bir oyuncak gibi onlarla oynuyordu. Artık onun karşısına çıkmaya kimse cesaret edemiyordu. Çünkü karşısına çıkan herkesi yeniyordu. O artık durdurulamazdı. İşte bu be, süpersin Ali. Aslan torunum benim, gurur duyuyoruz seninle. Gümüş kemer kazandı, harikasın. Ve kazanan Maraz Ali gümüş kemerin sahibi oluyor.
Şu Maraz Ali'yi yenmek çok zor olabilir ama sizi yenmek çok kolay olacak. Hapistekilerin intikamını bu sayede alacağım.
Süpersin Ali, gurur duyuyoruz seninle. Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun. Yarın altın kemer maçına da hepinizi beklerim. Şimdi gümüş kemeri kazandım. Yarın altın kemerin de sahibi olacağım.
En büyük Ali Maraz Ali.
En büyük Ali Maraz Ali.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Maraz Ali.
Adamsın Ali, adamsın. Yarın da altın kemeri kazanacaksın. Ve şehrin şampiyonu olacaksın.
<laughs> Şehrin şampiyonu olacakmış. Görüşeceğiz bakalım. Buna asla müsaade etmeyeceğim.
Gel bakalım.
Oley!
Oley! Oley! Oley!
Eğlenin bakalım. Bu eğlenceniz uzun sürmeyecek. O altın kemeri kazanamayacaksınız. Hapishanedeki patronlarımın intikamı çok acı olacak.
Hadi neyse, asıl büyük maç yarın. Hemen eve gidelim de çalışmalara başlayayım. Çok çalışmam lazım, çok. Yarınki rakibim çok güçlü.
Evet, torunuma özel şöyle güzel bir proteinli yemek hazırlayayım. Evet fakir, ben de mis kokulu bir domates çorbası yaptım. Ali oğlum hadi gel birazcık dinlen. Daha az önce maçtan çıktın, şampiyon oldun.
Hayır baba, ne şampiyon olması? Altın kemeri almadan şampiyon olmuş sayılmam. Çok çalışmam lazım, çok. Ha, ha, ha.
Tamam oğlum, haklısın, çalış bari. Yarın inşallah şampiyon olabilirsin.
İstediğin kadar çalış. O kupayı kazanmana müsaade etmeyeceğim. Şu anda bu çocuk çok güçlü. Çok fazla spor yapıyor. Onu ben değil, ancak kemik kıran durdurabilir. Yarınki rakibi kemik kıranla konuşmaya gideceğim. Şu anda ben ona bir şey yapamam. Polis merkezinin önündeyiz. Ve çocuk da çok güçlü zaten. Bu işi kemik kırana bırakacağım. Hem kendimi tehlikeye atmamış olurum.
Haydi bakalım, afiyet olsun. Eline sağlık fakir. Afiyet olsun. Ali hadi oğlum gelsene buraya.
Ya durun durun, çalışmam lazım benim.
Ali evladım gel buraya, protein al.
Öf, tamam tamam geldim.
Ye yemeğini, sonra çalışırsın.
İyi tamam, yiyorum.
Oldu mu?
Evladım ne yapıyorsun sen?
Ali tencereyi neden yiyorsun oğlum, manyak mısın? Karışmayın bana, manyağım ben. Sonuçta tencerenin içinde de demir var. O da protein sayılır.
İyi, afiyet olsun.
Ha! Yarın o kemik kıranın işini bitirmek için elimden geleni yapacağım. Bakalım kim kemik kıranmış, görüşeceğiz onunla.
Aslanım benim be, nasıl cesaretli. Ee babasının oğlu.
O kemik kıran denilen adamın beni yenmesi için kırk fırın ekmek yemesi lazım. Yarın o altın madalyayı ben kazanacağım. Her ne olursa olsun.
Hadi hadi kemik kıran daha hızlı. Yarın o altın madalyayı alacaksın o kadar.
Ah, alacağım.
İşte böyle altın madalya ve altın kemer senin olacak.
Ve bir milyon dolar.
Evet, ödülü de unutmayalım. bir milyon dolar da senin olacak. O yüzden çalışmaya devam et seni hayvan herif. Yarın rakibini parçalayacaksın.
Ah, evet. Onu yumruk manyağı yapacağım. Doğduğuna pişman edeceğim onu.
İşte böyle, aferin. Gel şimdi buraya. Hadi şu boks torbasını yumrukla, hiç beklemek yok.
Ah, tamam.
Hadi vur, vur şuna. Daha sert vur. Sanki karşında o Maraz Ali varmış gibi vur şu torbaya, hadi.
Ah, Maraz Ali. Kemik kıran senin işini bitirecek. Kemik kıranın karşısında kimse duramaz.
İşte bu, aferin. Çalışmaya devam, hadi hadi.
Kemik Kıran ve Maraz Ali yarın olacak dövüşte şampiyon olmak için çalışıyorlar. Burada şampiyon olacak kişi toplam bir milyon dolar kazanacak ve altın kemerin sahibi olacak.
Evet, şimdi kemik kıranı ikna etme zamanı. Evet, kemik kıranın evi burası. İçeride çalışıyor olmalı. Bakalım kemik kıran evde mi? Umarım evdedir.
Ha, buyurun.
Kemik kıran burada mı?
Evet, burada da şu anda biraz yoğun. Yarın büyük bir maçımız olduğu için içeride çalışıyor.
Onunla konuşmam lazım.
Dedim ya, meşgul şu anda.
Yarınki altın madalyayı kazanmak istiyorsa benimle konuşmak zorunda.
Ha?
Çekil şuradan. Kemik kıran, iyi dinle beni.
Ah, kimsin sen? Ne istiyorsun?
Maraz Ali'yi yenmek istiyor musun?
Evet, onun için çalışıyorum.
Bu gidişle yenemezsin diyeyim ben sana.
Ah, yeneceğim onu.
Hayır, çok zor. O deli gibi çalışıyor. Sabahtan beri birazcık dinlendiğini görmedim. Öyle bir çalışıyor ki onu yenmen imkansız.
Sen buraya benim moralimi bozmaya mı geldin?
Hayır, sadece sana gerçekleri söylemeye geldim. Onu yenemezsin.
Ah!
Onu yenmek istiyorsan onu vuracaksın.
Hayır.
O zaman altın kemeri unut, kazanamazsın. Altın kemeri ve bir milyon doları kazanmak istiyorsan onu vurman lazım. Yoksa kolay kolay yenemezsin.
Gerçekten çok mu çalışıyor?
Hem de nasıl, gözünü bile kırpmadan çalışıyor. Bir kere bile dinlendiğini görmedim. Şimdi onun yanından geliyorum.
Tamam, ver onu bana. Onu vuracağım. Ve onu vurduktan sonra altın kemer benim olacak.
Bak, istersen sana şöyle bir şey söyleyeyim. Onu vurursan polisler senin yaptığını anlar.
Evet, hapse girebilirim.
Sonuçta o senin rakibin ve o vurulursa senin yaptığın direkt anlaşılır. O yüzden onu vurmayacaksın. Evdeki diğer birisini vuracaksın.
Bu sayede Maraz Ali de vurulan kişinin yanına gideceği için dövüşmeye gelemeyecek.
Ve otomatikmen kazanan sen olacaksın.
Tamam, güzel.
Hadi o zaman git şimdi.
Gidiyorum.
O kemeri kazanmasının tek yolu Ali'nin evindeki bir kişiyi öldürmesi. E, Ali'nin evinde bir kişi ölünce Ali o durumdayken boks yapmaya mı katılır? Hayır.
Boksa katılamayacağı için de otomatikmen şampiyon kemik kıran olacak.
Aynen öyle.
Şimdi sorarım size. Açın kapıyı.
Kim geldi? Ali sen hala çalışıyor musun ya? Bir kapıya baksaydın. Buyurun.
Ha, gel bakayım buraya.
Aa, ne yapıyorsun? Bırak beni.
Hı, ne oluyor burada? Dur!
Ha?
Kemik kıran!
Ha!
Ne yapıyorsun sen? Ha? Defol git buradan.
Ha? Hayır.
Sakın geri gelme. Anca gidersin, yürü.
Eh, yeter. Güle güle.
Ha, ne yaptın sen? Hayır Ali evladım.
Ah, işte bu.
Yardım edin. Lütfen yardım edin.
Onun işi bitti. Normalde o kadını öldürecektim ama önüne atladı. Neyse, artık Maraz Ali turnuvaya katılamaz. Ve altın kemer benim olur. Çabuk hemen eve girmem lazım. Ben geldim.
Ha, kemik kıran ne oldu, başarabildin mi?
Ah, ah, evet, başardım.
O Maraz Ali'nin bir yakınını vurdun değil mi?
Aslında öyle yapacaktım. Ama önüne atladı. Maraz Ali'yi vurdum.
Hayır, bu çok kötü.
Polisler anlayabilir.
Önüne atladı. Yapacak bir şey yok.
Umarım polisler anlamaz. Sonuçta Maraz Ali senin rakibin ve polisler senden şüphelenebilir.
Bir şey olmaz, korkmuyorum.
Hadi evlat, sen güçlü birisin. Bunu atlatabilirsin. Bak ailen dışarıda bekliyor.
Ben çıkayım da ailesine durumunu söyleyeyim.
Doktor bey, Ali'nin durumu nasıl? Doktor bey, iyileşecek mi Ali? Bir şey yok değil mi? Lütfen iyi bir haber verin. Bakın Ali iyi ama yarası çok derin. Yani en azından iki ay spor yapamaz. Olsun doktor bey, durumu iyi olsun da spor yapmasın, bir şey olmaz.
Ama yarın şampiyonluk maçı var.
Maalesef katılamaz.
Altın kemer alacaktı, yapmayın.
Ha? Hayır.
He, dur, sakin ol.
Bırakın beni. Şampiyon olmam lazım benim. Gitmek istiyorum buradan.
Doktor bey yetişin. Ali uyandı. Ha, ne oluyor?
Doktor abi, bırakın beni. Buradan gitmem lazım. Çalışmam lazım.
Hayır, bunu yapamazsın. Dinlenmen lazım.
Yarın şampiyonluk maçım var. Çalışmam lazım.
Bakın Ali içeride uyandı. Gelin şu siyah iksiri içirelim ona. Ayaklanıp güçlenir, kendine gelir. Yarın altın kemeri de kazanır.
Hayır olmaz. Ali bu halde dövüşemez.
Siyah iksir içerse yapabilir, güvenin.
Evet, istiyorum. Siyah iksir getirin bana. İstiyorum.
Ali, emin misin oğlum?
Kalkıp çalışmam lazım. O kemik kıranın işini bitireceğim.
Bakın bu çok zararlı. Dinlenmesi lazım.
Evet, iç bakalım şunu evlat. Bu seni güçlendirecek, az sonra etkisini gösterir.
Ali, dövüşmek zorunda değilsin oğlum. Bırak kemik kıran kazanmış olsun. Ne olacak ki? Evet, bırak kazanmış olsun. Sağlıktan daha önemli bir şey mi var?
Ha? Hayır, olmaz. Beni vuran o kemik kırandı. Babaannemi öldürmeye çalıştı.
Ne? Ne?
Ondan intikamımızı alacağım. Yarın sabah o dövüş maçına katılacağım. Benden korktuğu için, benimle dövüşmek istemediği için böyle bir tuzak hazırladı. Ama ben her şeye rağmen ayaklandım ve karşısına çıkacağım. Maraz Ali'nin gücünü göstereceğim ona.
Evet sayın seyirciler, şu anda süre geçmiş bulunmakta. Hakem saatine bakıyor ama Maraz Ali gecikmiş durumda. Artık son dakikalar. Maraz Ali gelmezse diskalifiye olacak.
Korktu herhalde benden. <laughs>
Evet, artık son dakikalar. Kemik Kıran şu anda şampiyon olmak üzere. Ali hala gelmedi, diskalifiye olmak üzere derken oradan Ali geliyor. İnanılmaz. İşte sayın seyirciler, Ali geldi.
Hayır, ama bu nasıl oluyor?
Evet sayın seyirciler, Maraz Ali sanırım bir kaza geçirmiş. Yaralı olduğunu görüyorum. Bakalım maç nasıl geçecek?
Öldüreceğim seni. Gel buraya.
Aa!
Olamaz Ali, kendine gel Ali.
Hayır, Ali'ye ne oldu böyle?
Sayın seyirciler, şu anda şok içerisindeyim. Çünkü Maraz Ali daha maç başlamadan yerde kaldı.
Hadi Ali, bunu başarabilirsin, kalk ayağa.
Saat çoktan geçti. Şu anda maçın başlaması lazım.
Maalesef ki çok acı. Ali kanlar içinde yerde kaldı derken ayaklandı ve kemik kıranı tuttu. İnanılmaz. Maraz Ali resmen rol yapmış. Aslında yerdeki bu kan sanırım bir salça.
Evet, hadi Ali.
İşte bu. Hadi Ali, hadi oğlum, süpersin. Plan işe yaradı. Kemik kıranı kandırmayı başardı.
Saldır Ali.
Aa, bırak beni.
Evet sayın seyirciler, kemik kıran kanlar içinde. Ali şimdi onu yere indirdi.
Bana yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Özür dilerim, affet beni.
Hayır.
Hı, inanılmaz. Bir, iki, üç ve bitmiştir.
İşte bu.
Kazandım.
Şampiyon Maraz Ali! Altın kemerin sahibi Maraz Ali oluyor.
Sayın seyirciler, inanılmaz bir an. Kemik kıran Maraz Ali sahneye geldiğinden beri hiçbir şey yapamadı ve hala yerden kalkamıyor. Maraz Ali yaralı bir şekilde altın kemerin sahibi oluyor.
Sağ olun, teşekkür ederim. Karşımda artık hiç kimse duramaz.
İşte bu be, süpersin canım torunum benim, aslan torunum benim. Bravo be, süpersin Ali.
Gururumuzsun Maraz Ali.